Seyirciler, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Radyestezi evrende yaratılmış canlı cansız bütün nesnelerle iletişim kurabilme bilim dalıdır. Şimdi sizle özel bir şey paylaşmak istiyorum. Piyasada belki sadece ben duyuyorum, sizin haberiniz olmayabilir ama ben gene bilgilerimi sizle paylaşayım. Şimdi diyor ki cihazlar satılıyor, alınıyor. İşte böyle piyasada kendini işaretten anlayan insanlar var falan. Bir sürü gelişmeler var. Bunları biliyoruz. Burayı hızlı geçmek istiyorum çünkü daha çok doğru bilgi verebilmek için zaman ayırmak istiyorum. Şimdi diyor ki bir kağıt para dedikodusu var. Her ilde, her ilçede, Türkiye'de her il ilçede. Bu iki bin on beşten sonra ortaya çıktı. Diyor ki efendim bizim ilçede diyor, ilçeye bakıyorum yirmi beş otuz bin nüfuslu, elli milyon dolar para saklanmış, falanca da görmüş. Kim bu falanca diyor soruyorum. Adam öldü diyor. Bana anlattı diyor. Nereye konmuş buraya? Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Size özel bir şey paylaşın. Türkiye'deki bütün ilçe sayısı çarpı elli milyon, bazen yüz milyon, yüz elli milyon dolar diyorlar da ben elli milyonu baz aldım, kırk milyonu baz aldım. Oradan çıkalım yola. Bakıyorum yedi sekiz milyar dolar para yapıyor. Ya böyle bir para kimin elinde olabilir? Yok böyle bir şey. Yani böyle bir para koyma işi yok. Ne yapıyor biliyor musunuz adam? Uyanık. Diyor ki şu bölge diyor. Size o bölgeye karış karış arattırıyor, tarattırıyor. Cihazda, ilimde, cinci hocayla, onunla, bununla tarattırıyor. Yemedik, geçiyor bu tarafa. Oturuyor da bir maliyeti yok, gideri yok. Kendi bilgisi de yok. Bilgim var diyen insanları çağırıyor oraya. Gözümde gördüm diyor. Gören adam öldü diyor. En son ölen kişiyi söylüyor. Buraya konmuş diyor. Kolay diyor. Konteyner diye bir şey var. Ne konteyner ya? Ben zannediyorum konteyner dediği zaman tırın üzerindeki zannediyordum böyle. Hani büyük konteyner var ya. Diyorum abi ya üç konteyner ya böyle üç konteyner koyabilmesi için en az üç yüz metrekare yer açmak. Ya öyle değil, masa gibi diyor. Mesela onu da küçültmüş yani konteyner. E böyle bir para konmuştu. Böyle bir şey yok. Boşuna para harcamayın, dolandırılmayın, insanlara kanmayın, inanmayın. Çok para harcanıyor bu sektörde. Böyle bir şey yok. elli milyon dolar alan adam, saklayan adam, parası olan adam akıllı adamdır. Ne yapardı biliyor musunuz? Roketsan'dan, Havaş'tan, Kardemir'den, aklıma gelenleri söylüyorum. İsviçre'de sigorta fonlarına hisse alır. Niye toprağa para koysun ya? on milyon doları bir yere tutar mı? bir milyon dolar geçti hisse alır, bilmem ne alır, bir iş yapar, yatırım yapar. elli milyon doları bir arada hangi şirketin kasasında var? Hangi bankanın kasasında yüz milyon dolar para var? Yok böyle bir şey. Yani inanmayın. Kandırılıyorsunuz. Umut, bir çare, çaresizlik. Ya inşallah doğrudur diye şey. Bir de garanti bir de sözü var. Garanti bu. Yani burada mimari yapı var diyorum. on bir tane oda var diyorum. Üç girişi var diyorum. Mesela anlatıyorum. Diyor ki garanti mi? Garanti size anlatacağım.
Şimdi köyün yakınlarında bir in var küçük. Orada bir tilki yaşıyor. Karı koca neyse tilki. Köyü bir tur atıyor, cebi bakıyor. Kümes var, tavuk da var. Sesini duyuyor. Hatta fırsat buluyor, bir de yumurta çalıyor oradan. Geliyor şimdi ini de plan yapıyor. Fakat plan yapıyor ama komşunun köpeği o gün yoktu orada. İşte hayvanlarla gitmişti. Köpekten haberi yok. Akşam hava karanlıktan sonra çıkıyor, geliyor, geliyor. Köpek bir havlıyor, bu geri gidiyor. Bak, kümeste tavuk garanti ama almak garanti değil. Tilkinin planı yattı. Ertesi gün yolu değiştiriyor. Evin sahibi ışığı yakıyor, işte lavaboya kalkıyor. Ya da sert bir şekilde öksürüyor. Hayvan zaten hırsızlık yapacak ya tilki. Ne yapıyor? Ürküyor, gene kaçıyor. Tavuk garanti kümeste var. Yüzde yüz var. Sesini duyuyor, kokusunu alıyor. Var yani. Garanti. Şimdi bir şey garanti diye sorabilmek için şirke girer. Şirke girersiniz. Burada mimari yapı var mı? Var. Bu kadar oda var mı? Var. Almak garanti değil. Bir sürü aksilik çıkabilir. İzin alamazsın, kaçak kazı yaparsın, yakalanırsın. Arkadaşın şikayet eder falan filan. Bir sürü sıkıntı yaşarsın. Yani garanti hangi iş, güncel hayatımızda hangi iş garanti? Öyle bir şey yok. Garanti ise öbür adam da şimdi üç beş kuruş almak için garanti abi. Yüzde yüzde. Çıkmazsa bunu ver. Zaten bitik adam ne verecek? Parası yok, pulu yok. Yani böyle şeylere inanmayın. Bir işe başlarken o paranızın boşa gideceğini kendinize alıştırın. Yıkılmayın. Kredi çekiyorsun. Borç para alıyorsun. Elindeki varlıklardan birini satıyorsun. Araba satıyorsun, ev satıyorsun veya bir şey satıyorsun. Garanti diye. Garanti diye bir şey yok. Hiçbir işaret bak böyle yapmaz. Para şurada demez. Öyle bir işaret yok. Ok işareti. Parayı gösterir. Günümüze gelmezdi. Şöyle şurada para var deseydi günümüze kadar öyle bir para gelir mi ya? Şifreleri var, izdüşümleri var. Öyle kolay değil yani para almak. Onun için bakın biri yalan söylüyor. Sen de inanıyorsan bence eşlerdesin. Çünkü adam yalan söylüyor, işi yok. Bir uğraşı yok. Şimdi adam el sanatı olsa, mesleği olsa sana yalan söyleme ihtiyacı var mı? Yok. Kimdir bununla uğraşan? Mesleği olmayan, işi gücü olmayan, bir meşguliyeti olmayan insanlar bu işte uğraşır. Yani kendisini bağlayacak bir şey yok ama güzel kendini geliştiriyor. Birkaç da kitap, dergi karıştırıyor. Ne yapıyor? Oradan birkaç cümle öğreniyor. İşte size bazı bilgiler alıyor. Siz de bilmediğiniz için adam çok şey biliyor pozisyonda düşüyor. Yani çok şey biliyor zannediyor. Çünkü siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ne yapıyor? İnandırıyor seni. Böyle bir şey yok. Kağıt para yok. Kimse koymaz. Konacak para elli bin, yüz bin dolar. Bu kadar tehlikeye, riske girmeye değmez. Onda her ilçede olmaz. Ya. Her ilçede elli milyon dolar para olur mu ya? Her yerde var. Madem de radyestezi bütün canlı cansız varlıklarla iletişim kurabilme bilim dalıysa, böyle bir şey varsa, böyle bir para nereye konduğunu bilirsin. Bana bedava arge yaptıracak. Öyle bir şey yok. Olsa bilirim. Böyle bir para konmamış. Bir adam yalan mı söylüyor? Çağır adamı. Bir adam öldü. Yani Doğru soruyu sorarsanız bir işin boş olduğunu öğrenirsiniz. Doğru soru sormayı öğrenin. Yani kendinizi o yönde geliştirin. Doğru soru sorun bu tip insanlara. Bir şey daha paylaşmak istiyorum. Bu video biraz belki uzun olabilir ama sonuna kadar dinleyin, mutlaka size faydası olacaktır. Saddam indirildi. Irak, Amerika işlem yaptı. Saddam'dan sonra on yıl aralıksız Saddam'ın sarayından çalınanlar, emitasyon ürünler pazara düştü. Bir sürü insan çok para harcadı. Arkasından Gaddafi'dir. İşte onun arkasında şudur. Şimdi günümüzde bugünlerde şu var. Esad, Esad e, var ya Suriye e, Başbakanı gitti. Onun sarayından çalınan mallar, tablolar, heykeller, objeler, altınlar, altın paralar. Ya bu arada bu emitasyon sektörü boş duruyor mu? Yok, ne yapıyor? Hababam üretiyor. Sürekli üretiyor. Şimdi gündeme bu düştü. Bu Orta Doğu'da var, Avrupa'da var, İngiltere var, Amerika'da var. Dünyanın her ülkesinde var. Esad'ın sarayının malları diye. Size bir şey söyleyeceğim. Televizyonda gördük. Esad'ın sarayını ertesi gün gitti Esad. Ertesi gün baktık masa sandalye vardı. Onlar da halk çaldı. Esad'ın oradan gideceği bir yıl önceden biliniyordu. Çünkü ona göre konuşuluyor. Esad da boş bir adam değil, zeki adam. Buna yol açan biri var. Malını, mülkünü belli bir ülkeye yerleştirdi. En son uçağa bindi gitti. Örnek veriyorum. Adam orada bir zeytin çekirdeği bile bırakmadı. Çünkü o onu koruyup kollayacak, ulaşımı, iletişimi sağlayacak insanlarla paylaştı zaten. Kendisini can güvenliğini alması lazım. Şimdi bundan sonra piyasaya sürülen hepsi emitasyon. İnanmayın, para kaptırmayın. Sıkıntıya girmeyin. Umudunuzu harcamayın. Olmaz böyle bir şey. Esad gitmeden önce malı kendisinden önce gitti zaten. Çeyiz gibi düşünün. Gelin alma günü çeyiz gelir mi ya? Daha önceden çeyiz gelir, eve yerleştirilir. En son gelini getirirsin. Çok basit mantık. Yani onun için gerek yok. Şimdi gündemimizde bak bu Irak'ta var, Ürdün'de var, o komşu ülkelerinde. Ne, neymiş bu? Ee, Esad'ın sarayından çalınan ya da düşürülen, kaybolan mallar. Böyle bir şey yok. Olmaz. Ülke önce e, işgal edilmeden önce varlıkları çekilir. En son işgal edilir. Bu bir plan, program dahilinde işler. Sokağa düşmez. Kıymetli eşya sokağa düşmez. Onun için sevgili seyirciler, ben diyorum ki inanmayın. Umudunuzu kaptırmayın, bozmayın, para harcamayın diyorum. Gene siz bilirsiniz. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bolluk, bereket diliyorum.